Güvercin ile Karınca. Ormanın üstünde yükseklerde uçan çok güzel bir güvercin varmış. Bu güvercin uçmayı çok severmiş. Bir gün çok susamış. Aşağıdaki nehre doğru alçalarak uçmuş. Nehrin kenarına konmuş ve suyunu içmeye başlamış. Su içerken gözüne küçücük bir karınca ilişmiş. Bu karınca suyun içine düşen zavallıcıkmış. Karınca kendince yüzmeye çalışıyor, kurtulmaya çalışıyormuş ama bir türlü kurtulamıyormuş. Güvercin kendisi için çok basit bir hareket olan oradaki küçük bir dal parçasını karıncaya doğru atmış. Bu küçük hareket karıncanın hayatının kurtulmasına sebep olmuş. Bazen yaptığımız küçük bir eylem başka bir insanın hayatını değiştirebilir. O yüzden hareketlerimize dikkat etmemiz gerekir galiba. Hadi bakalım masalımıza geri dönelim. Karıncacık o küçük dala konarak yüzmüş nehrin kenarına doğru ve kıyıya çıkmış. O kadar çok şükretmiş ki minnettarmış güvercine. Karınca nehrin kenarında yürürken birdenbire güvercini takip eden kötü kalpli bir avcı görmüş. Bu avcı sessizce nişan almış ve güvercini vurmak üzereymiş. Karınca hızlı hamleler yaparak hemen bu avcının çizmesinin içine girmiş ve avcı ateşlemeden hemen avcının ayağını karınca bir güzel ısırıvermiş. Bunun üzerine avcı büyük bir çığlık sesi çıkartarak güvercinin kaçmasına sebep olmuş. Karıncanın ısırığı avcının canını fena yakmış. Böylece karınca güvercin hayatının kurtulduğunu görmüş ve çok mutlu olmuş. Karıncanın mutluluğu, gönül rahatlığı bütün gün kendisini iyi hissetmesine de sebep olmuş. Çünkü can borcunu ödediği için, güvercin hayatını kurtardığı için çok mutluymuş.